Bu videomun konusu da niyetle ilgili. Bu arada Niyet Defteri kırk dokuzuncu baskısını yaptı. Bütün okurlarıma çok teşekkür ediyorum. En çok okunan kitaplarımdan bir tanesi. Kitabın arkasında söz büyüdür diye bir ifade var. Bu ifade bana ait değil. Çok kadim bir ifade aslında. Eski bir Yunan tapınağının üzerinde yazıyor. Fütühat-ı Mekkiye kitabında İbn-i Arabi de kelimelerle ilgili bize çok e, güzel bir hadis aktarıyor. Sizin aranızdaki fark, kelimelerinizin arasındaki fark diyor Hazreti Muhammed. Kelimelerimiz, kelimeleri ifade ediş biçimimiz, tonlamalarımız aslında bizim içeride sakladığımız ya da saklamadığımız ne varsa bunları açık ediyor. Biz herhangi birisi konuşurken o öfkeli birisi mi, bahsettiği konuyla ilgili ya da genel olarak bir şey gizliyor mu, gizlemiyor mu? O anda bize yalan söylüyor mu, söylemiyor mu? Ne derece samimi? Nasıl bir hayat yaşıyor? Hatta bazen e, hangi konulardan bahsediyorsa e, bize kültürüyle ilgili, bakış açısıyla ilgili de birçok bilgi veriyor. Kelimeleri kullanma biçimimiz, kelimeleri kullandığımız kelimeler kadar önemli. İfade etme biçimimiz. Yaydığımız frekans yani. Başkalarını dinlerken bu konuda çok daha iyiyiz. Eğer bir önyargımız ya da o kişiyle ilgili bir ön fikrimiz yoksa, yani onu beğenmek, onaylamakla ilgili gözlerimiz kapalı değilse ya da onu kötülemek ve ona itiraz etmekle ilgili bir iddiamız yoksa, yani e, tarafsızca dinliyor isek aslında o duygular bize de geçer. Biz duygularımızla da konuşuruz. Yani arkada söylediğimiz ya da söylemediklerimiz de bizim ifadelerimize yansır. Bu herhangi bir şekilde herhangi bir konudan bahsederken bizde de olan bir şeydir ama biz çoğunlukla kendimizi çok iyi dinlemeyiz. Başkasını dinlediğimiz kadar kendimizi iyi dinlemeyiz. Bize bir başkası bizden bahsetsin isteriz. Kendimizin farkına varmak konusunda aslında bence çok da açık görüşü değilizdir. Halbuki başka bir hadiste de kendini bilen Rabbini bilir der. Yani insan kendini bildikçe, kendine yaklaştıkça Rabbi ile arası yakınlaşır. Ve kendinin farkına vardıkça, hayatının hikayesinin farkına vardıkça nasıl bir hayat kurguladığının da farkına varabilir. Çünkü hayat seçimlerden ibarettir. Yani biz külli irade içerisinde değişmez e, kader olarak gördüğümüz ya da değişmez kader olarak tanımladığımız e, birçok unsurun, seçeneğin içerisinden seçimler yaparız. Evetle hayır arasında yaşarız aslında. Bir şeye onay veririz ya da reddederiz.
Bir herhangi bir seçim yaptığımızda başka bir seçimi eleriz. Bu eleme fikri bizim o anda neye odaklandığımızla ilgilidir. Yani istediğimiz yemek yoksa gittiğimiz bir e, lokantada başka bir yemek e, teklif edildiğinde hayır demek ya da evet demek bizim seçimimizdir. Odaklandığımız, yapmak istediğimiz e, ya da yapmaktan çekindiğimiz, endişe ettiğimiz şeylerle ilgili de e, ifadelerimizde çok net bir şekilde bunları söyleriz. Farkında olmasak da, olsak da hayatla konuşmamız sırasında kendimizi açık ederiz. Bence en önemli kısımlardan bir tanesi dışarıya açık ettiğimizi kendimizin de farkına varmamız. Yani duygularımızın farkında olmamız, neye öfkelendiğimizin, neyin bizi öfkelendirdiğinin, neyin bizi sakinleştirdiğinin, neyin arayışında olduğumuzun ve neden aradığımızın farkına varmak. Yani bir ilişki arayışındaysak eğer, diyelim ki bu bir evlilik. <clears throat> Evlilik arayışımızın sadece bize ait bir düşünce olup olmadığına bakmalıyız. Yani toplumdan gördüğümüz bir baskı, aileden bir an önce kopma isteğimiz, daha rahat bir hayat e, hayalimiz mi bize evlilik düşüncesiyle buluşturuyor bizi? Yoksa <clears throat> biz neden evlenmek istediğimizi bilmiyoruz ama içimizden sürekli bir evlenme isteği mi geliyor? Çoğunlukla bir eksiği tamamlamak için dışarıdan e, bir kurtarıcı bekleriz. Beyaz atlı prens gibi kadınlar için. Ya da biz kurtarıcı olduğumuzu iddia ederiz. Kurtarmak ya da kurtarılmak aslında özde aynıdır. Yani kurban olma e, mecburiyeti getirir. Bunu başka bir videoda anlatacağım. Biz hayatın içerisinde ifadelerimizle, duygularımızla, düşüncelerimizle, yani bir şekilde hayat orkestrasına katılma biçimimizle nasıl bir hayat yaşayacağımız konusunda bir beyanda bulunuruz. Bu beyan sırasında, yani niyetlerimiz sırasında da niyetlerimizi dillendirirken, ifade ederken bazı kelimeler kullanıyoruz. Bu kelimelere dikkat çekmek istiyorum. Ne olursa olsun. Böyle olsun. Yani bu ne olursa olsun illaki ne olursa olsun demek zorunda değiliz. Yani böyle böyle olsun. İlla böyle olsun. Benim dediğim gibi olsun. Sonuç şöyle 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 olmazsa rahat etmem. Bu bir inatlaşma aslında. Şu zamanda olsun. Yani işte şu, e, şu ev şu zamanda e, benim olsun ya da satın alayım.
Şart koştuğumuz niyetler var. Yani sonucunda ev almak, bir ev sahibi olmak, bir evde oturmak değil de o evin o zamanda e, ve de hatta şu fiyata diye böyle küçük küçük kutucuklara yerleştirdiğimiz niyet kalıplarımız var. Veya bir ilişkiyse bu, affedersiniz şeyi düşürdüm. E, bu bir ilişkiyse şu kişiyle evlenmek, şöyle bir evliliğim olsun, şöyle şöyle olsun. Yani böyle bir hayatın sunabileceği tekliflere, oluşabilecek herhangi bir e, alternatife ya da zorluğa, yolda karşılaşacağımız zorluğa, o anda farkında olduğumuz belki zorluk ya da e, olmayacak haline karşı bir inatlaşma gibidir bu. Yani şu semtte bir ev olsun, şu araba olsun, şu iş olsun, şöyle bir iş olsun. Sıkışık hissettiğimiz şey budur. E diyeceksiniz ki Meltem dilemeyelim mi? Yani hani şöyle bir iş olsun demeyelim mi? Bence diyelim ama dediğimiz halde şu var. O işte ben mutlu olacak mıyım? Yeteneklerimi açığa çıkacak, çıkartabilecek miyim? Çünkü kontrol edemeyeceğim şey var orada. Kontrol edemeyeceğim şey o işe girdikten sonra olacak olanlar. O işin etrafında e, cereyan edecek konular. O ilişki istediğim kişi diyelim ki kafamda imgelediğim bir hali var. E, idealize ediyorum. Onunla evlenirsem mutlu olacağımı düşünüyorum. Böyle bir örnek e, gelmişti birisi bir paylaşımda bana. E, bir hanımefendi bir beyefendiyle bir şey yaşıyor, bir ilişki yaşıyor. Gayet de mutlu gidiyor. Ama e, bu ilişkiyi yaşayan ve bana bunu aktaran e, hanımefendi bir süre sonra bu ilişkinin evliliğe dönmesiyle ilgili sabit bir fikre e, saplandı. Mutlaka ama mutlaka o kişiyle evlenmesi gerektiğiyle ilgili ifadeler bulunuyordu. Şu zamana kadar evlenmeliyim. Evlenirsem şöyle, böyle yaparsa bana beni sevdiğine inanacağım. Eğer evlenmezse şöyle. İyi giden bir ilişki birdenbire bir kriz yaşamaya başladı ve onun psikolojisi daha da ısrarla ve ihtirasla ister hale geldi. Sanki elinden kayıp giden şeyin e, onun tarafından yakalanması gereken bir e, nesne olduğu düşüncesine kapılmaya başladı. Ve böyle olunca da ilişkinin içerisinde rahatça kendini ifade eden, mutlu bir ilişki yaşayan bir halden istediğini elde edememiş, istediği ona verilmeyen, kendini değersiz hisseden bir hale geldi ve neticesinde de ilişki sonlandı. Ona sorduğumda yani bu ilişki kendiliğinden akışta bir evliliğe dönüşürse daha sağlıklı. Neden bu ısrar, yani illa bu kişiyle evlenmek istiyorum. Ben evlenmek istiyorum dedi bana. Ben evlenmek istiyorum. Ve karşıma Allah böyle birisini çıkarttı. Demek ki ben bununla evlenirsem benim için hayırlı.
Neden bu kişiyle evlenmek istiyorsun dediğimde hayalini kurduğum, e, tasarladığım kişiye tam uyuyor dedi. Yani işte ekonomik durumu, sosyal durumu, görüntüsü. Peki o insanla evlilik senin istediğin bir şey mi acaba dedim. Yani ilişki iyi gidiyor ama evlilikle ilişki aynı şey demek değil. Hayır, ben karar verdim dedi ve bunun için ne gerekiyorsa yapacağım. İşte tam bu noktada da bu ısrarla isteme, hatta ritüelleştirerek isteme e, ön plana geçiyor ve istek artık kişinin e, böyle başına geçirilmiş bir tasma gibi onu çekiştirmeye başlıyor. Bu çok bence insanı e, bir anlamda yaşadığı halden dışlayan, hayatın akışından uzağa koyan bir e, durum yaratıyor. Aynı şey bir ev için de geçerli olabiliyor. Yani mesela bu evi istiyorum. Diyorum ki ev mi istiyorsun, bu evi mi istiyorsun? Bu evi istiyorum. Peki bu ev kaderde sana verilemeyecek. Çünkü başka parametreler de var yani o evin bir başkasının olma olasılığı da var. Eğer bu ev olmayacaksa ev istemiyor musun ya da evin olsun istemiyor musun? Bana şöyle dönüşler oluyor bazen. Hani istediğim her şey bana verilecekti. Şimdi istediğin şey sadece o ev mi, ev mi? Ayrıca yani benim bence Niyet kitabında da bahsettiğim, Niyet Defteri kitabında da bahsettiğim, birçok videomda da anlattığım, yani o evi satın alma haline odaklandığımızda sadece satın alma, bu çok egosal bir şey ve arzulanan hal gerçekleştikten sonra değerini yitirir. Sonrasıyla ilgili bir niyet yok. Yani o evde yaşamakla ilgili bir niyet yok. O evde yaşarken o evde, e, o evin hizmet anlamında sana verecekleriyle ilgili hiçbir şey yok. O evin senin hayatında ne anlam ifade ettiğiyle ilgili bir içerik yok. Yani bir kabuk gibi, bir put gibi dışarısı var, içi yok, ruhu yok, ışığı yok, varlığı yok, devamlılığı yok yani. O zaman da o satın alma güdüsüyle ihtirasla evet işler büyüyebiliyor, para geliyor, o ev satın alınıyor ama hikayenin devamı nasıl oluyor ona bakmak lazım. Ya da aynı şekilde evlilikle ilgili, yani bununla evleneyim. Yani mesela evliliğin devamıyla ilgili mutlu bir hayat sürmek, keyifli bir hayat sürmek, bir paylaşım e, yapmak, zorlukları birlikte aşmak gibi bir imgelemeden çok bir yani nikah masasına oturmak, düğün yapmak, o insanı sanki çekip almak bir başarıymış ya da istediğini elde etmek böyle bir şeymiş gibi bazen haller e, yaşanabiliyor. Bu bundan önce videoda bahsettiğim bu iyi niyet, kötü niyet ayrımı yoktur. Tam bu noktada e, bence e, anlaşılır oluyor. O yüzden Bizim bizde olan hali fark etmemiz çok önemli. Arada bir belki soru sormak kendimize. Yani bu istediğim şey beni mutlu edecek mi? Neden bu kadar ısrarla istiyorum? Verilmezse, olmazsa benim için başka bir alternatif var mı? Gerçekte ne istiyorum? Varmak istediğim yer neresi? Çünkü insanın maddeyle olan ilişkisinde, yani hem dünyayla hem sahip olduğu şeylerle ilgili ilişkisinde çok önemli bir şey vardır, hal vardır. Yani insan ulaşmak istediği şeye ulaşana kadar ızdırap içindedir. Ulaştıktan sonra can sıkıntısı. Eğer bu bir arzulanan obje ise, arzulanan bir nesne ise hal budur. Ama arzulanan şey bir halse, yani mesela huzurlu hissetmek, güvende hissetmek, belki başarılı hissetmek, ortaya bir şey koymak, sonucunda e, keyifli hissetmek bile. Ya da e, bir yemekse bu mesela, yemek yapmakla ilgili bir niyetse, bir pastaya başlarken, bir işte diyelim ki keki yapmaya başlarken en nihayetinde, en sonucunda tatmak istediğimiz bir tat vardır ve bunun için çabalarız ve onu yedikten sonra da bir tatmin hali vardır. Başardım, işte tam da buydu istediğim diye. Bu e, yaptığımız şey, istediğimiz, talep ettiğimiz şey, isteme biçimimiz, ifadelerimizle çağırdığımız, bunu nasıl yaşayacağımızla ilgili bir done verir aslında. Yani şu zamanda olsun, şu şekilde olsun, şöyle şöyle olsun. Ee, ihtirastan bahsediyorum. Yani böyle e, hırsla, ihtirasla istemekten, bir şeye böyle kilitlenerek istemekten, bu insanın nefsaniyetini oldukça kabartan bir şeydir. Ve hayatın tekliflerini tam bu noktada duyamayız. Daha iyi bir teklif, bir esneme, zamana bırakma. Yani çok isteriz ya hayatın mesajlarını okumak. Tam bu noktada bağlantıyı keseriz aslında. Sinyal kesilir. Benim tavsiyem şu olur. Bir şey isterken kolaylıkla ya da zorlukla isteyebiliriz. O arzulanan hal zorlaştırma prensipleri içerisinde belli bir zamana, illa belli bir duruma sıkıştırma hallerinde olur. Kolaylaştırmada ise sonuca varmak vardır ve o sonucun içerisinde huzur, yani kabul verebilmek vardır. Huzur kabul vermekle ilgili bir şeydir çünkü. O yüzden şuraya belki odaklanabiliriz. Hepimizin hayatında, geçmişte veya şu anında böyle bahsettiğim gibi istediğimiz ve gerçekleştiğinde bize iyi gelmeyen şeyler olmuştur. Ya da gerçekten de öylesine söylediğimizi düşünüp bir yani ışık hızıyla gerçekleşen şeyler olmuştur. O ikisinin arasındaki farkı biz kalbi olarak biliriz. O kendi içimizde fark ettiğimiz şeyi heh, tamam da buymuş dersek aslında bilgiyle giden halimiz kalbiyle giden hale dönüşür. Hepinizi sevgimle kucaklıyorum. Hoşça kalın.